Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle üçün katları artı iki ilmek olarak kolay yapabileceğiniz iki şiş örgü modelin anlatımını yapacağım. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şöyle modelimizin arka yüzündeyim. Bir defaya mahsus şöyle ön yüze geçmek için tersinden şöyle örüyorum. Kenar ilmeğini de ördükten sonra modelin ön yüzündeyim. Sırası gelen ilmeklerimin şimdi şöyle iki ilmek arasından girdim. Bir ilmek çıkarttım. Bir doladım. Sonra bu üç ilmeğin üçünü beraber şöyle topladım. İki ilmek aradan girdim. Bir ilmek çıkarttım. Bir doladım. Tekrar bu üç ilmeğin üçünü beraber topladım. Aradan girdim, bir ilmek aldım, bir doladım. üç ilmeğin üçünü beraber topladım. Aradan bir ilmek çıkarttım, bir doladım. Tekrar şu üç ilmeğin üçünü beraber topladım ve kenar ilmeğini şöyle örerek sıramı tamamladım. Arka yüzüne geldiğimde ise sırası gelen ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. Kenar ilmeğini de ördükten sonra modelin ön yüzündeyim. Şöyle. İki ilmek arasından girdim, bir ilmek çıkardım, bir doladım. Tekrar şu üç ilmeğin üçünü beraber topladım. İki ilmek arasından bir ilmek aldım, bir doladım. üç ilmeğin üçünü beraber şöyle topladım. Aradan girdim, bir ilmek aldım, bir doladım. üç ilmeğin üçünü beraber şöyle topladım. Sıramızı bu şekilde tekrar ediyoruz. Kenar ilmeğini de ördükten sonra sıramı tamamladım. Arka yüzüne geldiğimde ise sırası gelen tüm ilmeklerimi ters örüyorum.
Kenar ilmeğini de ördükten sonra şöyle çevireyim. Sizler için şöyle kamera arkasını hazırladım arkadaşlar. Burada da bir düz bir ters lastik üzerine kurdum. İster üç parça yeleklerde, ister yakadan başlamalı yeleklerde kullanabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abonelik ücretsizdir. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.